Önce kendimden bahsedeyim. Ben yaklaşık 10 senedir Yaşar Üniversitesi'nde, Yaşar Üniversitesi bünyesindeki Bilgi ve Teknoloji Transfer Ofisi'nde görev yapıyorum. Bir yaklaşık 10 senenin 4 senesi kadar da girişimcilik tarafındayım. Girişimcilikle ilgili girişimcilik programları olsun, girişimcilik süreçleri olsun bunları yürütüyorum. Burada Bilgi ve Teknoloji Transfer Ofisi BTTO'nun altında Kuluçka Merkezimiz var. Minerva Kuluçka Merkezi. Onun da başındayım şu anda. Kuluçka Merkezi iş fikirlerine, başvurularını aldığımız bir girişimciler için mentorluk eğitim verilen bir merkez gibi düşünebiliriz. Aynı zamanda RTTP unvanına sahibim. Teknoloji Transfer Profesyoneli diye geçiyor bu unvan. Uluslararası bir unvandır. Girişimciyi hangi noktadan nereye getirdiğinizle ilgili böyle bir case yazıyorsunuz uluslararası tarafta ATTP kurumuna ve orada kabul alırsanız bu unvanı size veriyorlar. Kuluçka Merkezimizden bahsedeyim. Ben 2016'da üniversiteye başladım çalışmaya burada BTTO'da ama Kuluçka Merkezi bir önceki slaytta olacak. Kuluçka Merkezi 2015 yılından beri faaliyet gösteriyor. Minerva Kuluçka Merkezi. Burada üniversite öğrencimiz olsun, akademisyenimiz olsun, mezunumuz ya da dışarıdan girişimci olsun, iş fikriyle gelen, destek almak isteyen girişimcilere biz yol gösteriyoruz. Tabii burada yenilikçi olması, Ar-Ge tarafının olması, teknolojik tabanlı olması önemli kriterler içerisinde yer alıyor. Peki Kuluçka Merkezi girişimcilere ne gibi avantajlar sağlar? Onlara bir bakalım. İş fikriyle gelen öğrenci ya da girişimci kim ise onu iş fikrini nasıl geliştirebilir? İş planı nasıl yazılır? Nereden başlanır bu işe? Bunları öğretiyor. Yani bunları gösteriyoruz eğitim ve mentörlüklerle. İş modeli oluşturma konusunda eğitimler veriyoruz. Girişimcilik alanındaki yarışma olsun, demo day'ler, yatırım süreçlerinde destek olma gibi her türlü uçtan uca faaliyetlerde girişimcinin yanındayız. Birçok destek programı oluyor. TÜBİTAK, daha sonra bahsedeceğim onlardan da. O taraflarda da biz girişimciyle birlikte çalışıyoruz. Aslında iş fikri olan girişimciye bunu nasıl business tarafına dökeriz, yani orada nasıl ilerleriz bunu gösteriyoruz diyebiliriz kısaca. Girişimcileri yatırımcılarla da buluşturuyoruz. Birçok böyle kaç senedir tabii içinde bulunduğumuz için girişimcilik ekosisteminin network ağına sahibiz. Bu alanı, ağı onlara açıyoruz bizimle birlikte yürüyorlarsa eğer. Ulusal ve uluslararası taraftarda da destek oluyoruz. Orada bu sunumda, slaytlarda belki geçmeyeceğim, hani slide koymadık ama bundan bir yaklaşık 2 sene önce kadar Silikon Vadisi'ne girişimci gönderdik. KOSGEB'den destek aldırdık bizzat. İşbirliği yaptık Silikon Vadisi'ndeki bir hızlandırıcı ile.
O yüzden yurt dışı, uluslararası pazarlardaki fırsatları da girişimci istiyorsa eğer onları açıyoruz diyebiliriz. Aynı zamanda bu girişimcilik dışında da tabii bizim BTTO'nun altında 5 tane modülümüz var. İşte etkinlik, hibe ve destek programları, üniversite sanayi işbirlikleri, girişimcilik ve fikri haklar, patent konusu. Fikri ve sınai mülkiyet hakları konusunda da bilgilendirme yapıyoruz o yüzden. Yani ofiste her türlü alanda uzman, sizin destek olacak kişiler mevcut. Girişimcileri kendi alanlarında uzman olan mentörlerle eşleştiriyoruz. Yani girişimci bana mesela geliyor, işte Kuluçka Merkezi'ne kabul aldı. Tabii nasıl başlıyoruz bu işe? Önce iş fikriyle geliyor, bize başvuruyor. Minerva Kuluçka Merkezi'nin web sitesinden, başvuru linkinden işini anlatıyor. Orada sorular var. Başvurduktan sonra bizim havuzumuza düşüyor. Havuzda ben bir tabii ön elemeden geçiriyoruz eğer çok uygun mu değil mi olup olmadığı zaten o noktada eğer eksik bilgi vesaire verdiyse girişimciyle irtibata geçip bunu bir daha düzenlemesini, göndermesini iletiyoruz. Daha sonra bir girişimcilik kurulumuz var bizim. Burada üniversite temsilcileri, üst yönetim, işte akademisyen, dışarıdan yatırımcı temsilcilerin bulunduğu girişimcilik kurulunda 5 dakikalık sunum öncesinde ben bilgilendiriyorum. Nasıl sunum yapacaklar, bu 5 dakikalık sunum içerisinde hangi başlıklar geçmesi gerekiyor. Çünkü bunlar önemli. Sorundan başlıyoruz. Çözümü, pazar fırsatı, hedef kitle, rakip analizi ve işte gelir modeli gibi fırsatlar, değer önerisi. Bunlar önemli. Bunları baştan alıyoruz. Sunumda bunlardan bahsetmelerini istiyoruz ve ekip önemli. Aslında girişimci bir kişi bunu yapıyor diyelim. Bir kişi biz hani bu işi ekip olmadan nasıl yapılacak diye kurulda bu mesela puan kırma, eleme sebebi diyebiliriz. Eleme demeyelim, hani bir sonraki kurul için hazırlanın şeklinde belki bir feedback, geri bildirim gelebilir bu durumda size. Onun dışında sunumu giriyor girişimci, kabul aldı diyelim. Kuluçka merkezinde sözleşme yapılıyor. Bir senelik bir açık ofis imkanı sunuluyor girişimci. Açık ofis olması güzel bir şey çünkü orada başka girişimci arkadaşlarla tanışıyor ve orada hani birlikte fikir alışverişi olsun, kendi işlerinde belki bazı işbirlikleri olabilir ya da yapamadıkları yerlerde nasıl ilerleyeceklerine dair daha tecrübeli bir girişimci varsa oradan bir destek almak gibi böyle network ortamı olmuş oluyor. O da bir fırsat aslında. Burada bizimle olmak hep bir network. Biz girişimcilikle ilgilenen akademisyenler de çünkü bizimle birlikte. Onlardan da destek alabiliyorlar. Öğrenci olsun, girişimci olsun.
Daha çok yazılım projeleri geliyor ama içeride donanım projesi de var diyebilirim size. Yani bu girişimcinin motivasyonuna, neyi yapmak istediğine, neye aşık olduğuna bağlı, öyle söyleyeyim. Yani hangi işi yapmak istiyor, ona bağlı. Burayı bir toparlayayım. Kuruldan sonra girişimciye destek veriyoruz. Bir sene, o bir sene içerisinde bizimle açık ofiste istediği zaman işte benim finansal projeksiyonlarda eksiğim var, ne yapabilirim? Mentor ayarlıyoruz, mentorla çalışıyor. Bazı eğitimler oluyor, eğitimleri sokuyoruz ya da işte bu destek programları oluyor. Biz yani burada girişimciye uygun programları öneriyoruz. Mesela senin işin yeşil büyümeyle ilgili, sen şu desteğe başvurursan şuradan şöyle bir destek alabilirsin gibi. Orada birlikte paslaşarak çalışıyoruz diyebilirim. Daha sonra girişimcinin projelerine uygun fon kaynağı bulup projelerini ticarileştirmeye. Bu tabii çok önemli. Şimdi girişimci iş fikriyle geliyor. Ben bunu yapmak istiyorum. Çok güzel. Peki para kazanacak mısın bu işten? Yani bunun ticarileşmesi çok önemli. Yani biz burada ezbere iş yapmayalım. Çünkü ben mesela girişimcilik dediğin zaman Business Model Canvas diyoruz ilk etapta, değil mi? Herkes ona çalışıyor. Business Model Canvas nasıl, iş planı nasıl yazılır? Bunlar çok güzel. Ama burada ben ilk etapta şey söylüyorum. Şimdi bir işi yürütürken, büyütürken çok emek harcanıyor değil mi? Yazılım projesi diyelim. 3-4 ayını, 5 ayını verip o projeyi, ürünü diyeyim, ürünü çıkardın. MVP diyoruz biz buna. Ürünü çıkardın ama ürünün pazarını araştırmamışsın, müşterini bilmiyorsun ya da müşteriye gitmemişsin, işte müşterinin ihtiyacını tanımıyorsun. Sen kendin böyle olduğunu düşünüyorsun diyelim. Burada çok fazla engelle karşılaşabiliriz. O yüzden diyorum ki ilk etapta bir iş fikri var ise önce bir araştırma yapalım. Yani müşterisi kim, bir konuşalım, bir anket yapılacaksa yapılsın, işte gerçekten bu ürün satacak mı, ticarileşecek mi bu iş, bu proje? Bunlara bakalım diyoruz ve ticarileşme konusunda destek olma tarafında network'ümüzü açıyoruz tabii ki burada. Bilimsel Araştırma Proje Fonu kapsamında çekirdek sermaye desteği diye bir bu web sitemizde de var. Ama şöyle söyleyeyim, çok fazla uygulanabilir olmadı açıkçası. Çekirdek sermaye, bunu görenler hani fon veriyor musunuz diye sorabiliyorlar. Aslında çok bir fon mekanizmamız şu an için yok diyebilirim. Ama dediğim gibi destek programlarından destek aldırmaya yönelik size bazı desteklerimiz, işte programlarımız var. Ve 12 artı 6 ay ücretsiz ofis ve altyapı hizmeti bahsettiğim gibi sağlamış oluyoruz sizlere. Diğer slayta geçebiliriz isterseniz. Peki Kuluçka Merkezi'nde şu ana kadar 2015'ten 2025'e kadar 10 sene içerisinde neler yaptık? 49 tane girişimcilik kurulu geçirdik. Burada 232 girişimci Kuluçka Merkezimize başvuru yapmış. Ve biz bu 143 girişimciyi kabul etmişiz. Bu demek oluyor ki 143 girişimciye de mentörlük ve eğitim desteği sağlamışız Kuluçka Merkezi'nin altında.
Az önce bahsettim. Destek programlarımız var. Girişimcilik deyince en başta aklımıza TÜBİTAK BİGG gelir. BİGG aslında bir senedir falan 1812 diye geçiyor. 1512 BİGG girişimcilik destek programıydı. Hibe ve destek programıydı. Çünkü hibe veriyordu TÜBİTAK BİGG. Şimdi ne oldu? TÜBİTAK BİGG 1812 yatırım tabanlı girişimcilik destek programı oldu. Yani BİGG yatırım. Niye yatırım? Çünkü TÜBİTAK artık diyor ki ben sana şu kadar meblağ girişim iş fikrine inanıyorum ve para veriyorum. Ve şirketin tabii bu programa başvurmak için şirketleşmemiş olma şartı var. Şirket olmuyorsunuz yani. Daha sonra kabul alırsanız TÜBİTAK'la birlikte şirketleşiyorsunuz. TÜBİTAK'ın size verdiği yatırım miktarı 900.000 TL. Bu dönem arttıracak mı bilmiyorum. 900.000 TL karşılığında %3 şirketten hisse alıyor diyebilirim. Burada ne bekliyor? TÜBİTAK Ar-Ge tarafı yüksek, yenilikçi, ticaretleşme potansiyeli yüksek iş fikirlerini bekliyor. Burada tabii yine biz uygulayıcı kuruluşuz. Yine bize geliyorsunuz bununla ilgili. Başvuru dönemleri yılda 2 defa. Başvuru açıldıktan sonra, başvuru dönemi başladıktan sonra zaten biz sosyal medya hesaplarımız olsun, web site Yaşar Üniversitesi'nin ekranlarında olsun ya da web site yine Yaşar Üniversitesi sosyal medya hesaplarında olsun duyurularımızı sizinle paylaşıyoruz. Ve bir dönem işte bir aylık bir süre oluyor mesela, başvuruyorsunuz, başvuru süresi. İlk ön elemeden geçiyorsunuz. İş fikri uygunluğu konusu değil ama tabii bazı kriterler var dediğim gibi. Yani mesela o işte Ar-Ge tarafı yoksa, yenilikçi değilse ya da işte hiç ticari potansiyeli hiç yoksa gibi böyle elenen fikirler olabiliyor. Ama onun dışındakiler ikinci aşama yani kabulden sonra içeri alınıp böyle bir eğitim setinden geçiyorlar. Eğitimden sonra ikinci aşamaya kabul için yine tek tek görüşüyoruz. Mentörlerle destek aldırıyoruz. İş planı nasıl yazılır? İş planında neler olur? Birebir yanınızdayız orada. Peki biz BİGG'de neler yaptık şu ana kadar? 12 dönemdir BİGG uygulayıcı kuruluşuyuz Türkiye'de. 478 tane iş fikri başvurusu aldık. Program kapsamında bunların arasından 142 tane girişimciye eğitim ve mentörlük desteği verdik ve 19 girişimciye de destek aldırdık diyebiliriz. Kimler başvurabiliyor programa? Program kapsamında teknoloji ve yenilik odaklı girişim faaliyetlerinde bulunmaya aday, çağrıda belirtilen nitelikleri taşıyan, ön başvuru tarihi itibariyle üniversitenin herhangi bir ön lisans, lisans, yüksek lisans veya doktora programına kayıtlı öğrenci ya da bu programlardan mezun kişiler başvuru yapabiliyor. Girişimcinin daha önce Sanayi Teknoloji Bakanlığı Teknoloji Girişim Sermaye Desteği ya da TÜBİTAK 1512 programı ikinci aşaması kapsamında destek almamış olması gerekiyor. Yani daha önce bir programına girip kazanıldıysa girişimci, destek aldıysa, şirketleştiyse bir daha başvuramıyor diyebiliriz buna.
Ön başvuru tarihi itibariyle herhangi bir işletmenin ortaklık yapısında yer almaması gerekiyor. Evet, bu da bir kriter. Girişimci mesela başvuru yapıyor, bir başka iş ile başvurduğunu düşünüyor yani aslında ama şirketi var diyelim. O zaman başvuru yapamıyor. Bir şart daha vardı. Bu da başvurduktan sonra şirketleşme, yani desteklendikten sonra şirketleşecek olacağı için girişimci bu program kapsamında şirketleştikten sonra 2 sene içerisinde SGK'lı bir yerde çalışamıyor şeklinde diyebiliriz. Bu da bir kriteriydi. Yeni çağrıdaki kriterlerden bir tanesi. Diğer slayta geçebiliriz. Sanırım sonuna geldik zaten. Girişimcilikle ilgili bahsetmek istediklerim bunlardı.
Teşekkürler Begüm Hanım sunumunuz için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Ben bir duyuru da yapmak istiyorum hazır öğrencilerimiz buradayken. Geçtiğimiz dönem haftalarda iptal olan, ertelenen tez yazım kılavuzu ile ilgili olan seminerimiz yarın gerçekleştirilecek. Yine katılımcılarımız çünkü çok soru cevap yapılabilecek de bir seminer aynı zamanda. O yüzden hani videoda tabii ki yine yayınlayacağız ama soruları olan öğrencilerimiz olursa da muhakkak katılmasını tavsiye ediyoruz. Yarın 14.30'da olacak. Yine duyurularımızdan da linkten kayıt olabilirler Zoom'da.